Evet, e, kıymetli dergi dostları, hepinize iyi günler e, diliyorum. E, bugün e, yine bir edebiyat e, dergimizi e, tanıtacağız. Edebiyat dergimizi tanıtırken e, geçmişten e, bugüne bir seyahat şeklinde ve belki geriye dönüp de e, bir izlenim, e, edebiyat dergileri hakkında e, bir muhasebe yapmanın da ihtiyacını hissedebiliriz. E, bunu söylerken e, eski ve yeni dostlarla e, bir tür sessiz söyleşiler yapacağız dergi e, sayfaları arasında. E, ve e, yıllar önce mesela bazı dergilere bakarken e, merakla, ilgiyle e, okuduğumuz isimlerin e, bugün e, o yazıları kitaplaştırdıklarını ve bazılarını da e, yazılarını e, kitaplaştırmadan e, o dergilerin e, tozlu sayfaları demeyelim de e, gizli sayfalarında bırakmış olduğu, sanki bir nevi toprak altında e, kalmış e, bir hazine gibi e, saklandığını e, düşünüyorum. E, çünkü niye? E, kitaplaşmamış e, yazıların e, unutulmuşluğunu e, görünce e, bir kere e, bunların e, hüznü e, içimize çöküyor ve keşke e, bunlar e, kitaplaşabilseydi, okurlarına e, ulaşabilseydi diye içimizde böyle bir e, mırıldanma e, geçmekte. E, şimdi e, edebiyat dergilerinin e, okurları e, kimlerdir? E, önce bir, bu soruya bir cevap arayabiliyor muyuz? Ya edebiyat dergilerinin şu, okurları aslında edebiyata ilgi duyan, edebiyat anlamında bir ürün e, vermek için çalışan, çabalayan insanlardır. Yani edebiyat dergilerinin okurları aynı zamanda bir nevi edebiyatçı e, adayıdır da. E, bunu böyle e, bilmemiz e, gerekiyor. Ve e, yine edebiyat dergilerinin okurları yine edebiyat dergilerinde ürün veren e, şairlerle, e, yazarlarla bir, bir nevi bir akrabalık e, ünsiyeti e, oluşturduklarını, sanki derginin bu sayısında e, bu e, Şairi, e, edebiyatçıyı, yazarı e, görmediği zaman e, bu, bu acaba bir hasta mı oldu, bir yere mi gitti gibi e, düşüncelere e, kapılan e, okur e, kimliği karşımıza çıkıyor. Peki böyle bir e, girizgah yaptık edebiyat dergileriyle. E, bugün e, sizlere tanıtacağım e, edebiyat e, dergisi e, kıymetli dostumuz e, Hece Dergi, Hece e, şiiri üzerine Türkiye'de ciddi e, hamleler yapan e, Tayyip Atmaca'nın e, çıkardığı e, ve şöyle şu anda elimde e, cildi ulaştı. Ters tutuyorum, özür dilerim. Cildi ulaşan e, şey, cildi ulaşan Hece Taşları dergisi. Şimdi bu Hece Taşları e, dergisi aylık bir dergi. Bu Hece Taşları'nın e, serüvenleri e, nereden e, başlıyor? Önce onu söyleyeyim. E, Eskişehir'de başlıyor Hece Taşları dergisi. E, bir de hani Tayyip Atmaca Hece Taşları. Böyle bir iki e, ismi bir ara koyduğumuzda aklımızda Türkiye'de Edebiyat Dergisi'nde bir e, <clears throat> özür dilerim geleneğinin de e, geleneğin de e, var olduğunu söyleyebiliriz. Mesela e, Türkiye'de e, varlığını devam ettiren ve varlığını uzun süre devam ettirmiş olan edebiyat dergileri e, genelde sahipleriyle bilinir. Yani mesela e, Necip Fazıl'ın e, Büyük Doğusu, Sezai Karakoç'un Diriliş dergisi, Nuri Pakdil'in Edebiyat Dergisi ve e, Yedi Güzel Adam'ın e, Maverası, e, Müştehir Karakaya'nın Kardelen'i, e, Nurettin Durman'ın e, Düş Çınarı gibi e, kapanan dergilerin yanında bugün yayın hayatına devam eden e, Şeref Akbaba'nın Ay Vaktisi, e, Hayda, Ali Haydar Aksal'ın e, Yedi İklimi, e, Mürsel Sönmez'in e, Bir Noktası gibi e, Tayyip Atmaca, e, Tayyip Atmaca'nın da Hece Taşları e, dergisi kendisiyle beraber var olmuş ve kendisiyle beraber varlık sahnesinde e, hayatını devam ettirmektedir. Şimdi böyle bir e, dergiyle ilgili e, iç sayfasına bir e, girelim. Bu tabii de dergi e, biraz e, şeyini anlatacağım, e, yapısını anlatacağım. E, yapısı e, her ayın e, on beşi olsa gerek E-dergi olarak e, bütün e, okurlarına ulaşıyor ve e, her neredeyse Tayyip Atmaca bazen yurt dışında da oluyor, Azerbaycan'da da oluyor. Dergi orada da e, ayın on beşinde e, okurlarının e, elektronik postalarına ya da diğer e, iletişim, <clears throat> e, dijital iletişim, yani WhatsApp başta olmak üzere elektro, diğer e, iletişim araçlarına ulaşabiliyor ve, ve herkesin e, okuyabileceği bir şekilde P D F ortamında e, bu dergi ulaşıyor. Ben e, tabii dergi e, bana ulaştığında e, ben e, alışkın, e, kağıt üzerinden okumaya alışkın e, olduğum için hemen e, fotokopicinin yolunu tutar. Orada e, daha önceki tecrübelerimize de dayanarak dergi nasıl çıkarılır tarzında e, o, onun e, offset e, baskılı makinasından dergiyi siyah beyaz olarak çıkarma e, imkanına sahip oluyorum. Bunu diğer e, okuyucu arkadaşlarımıza da tavsiye ediyorum. Yani Hece Taşları dergisi gittiği zaman bir edebiyat e, dergisi görünümüne ulaşıyor. E, ben o, o sayıları e, toplayarak e, şurada olduğu gibi <clears throat> şurada olduğu gibi böyle bir şekilde e, e, böyle bir şekilde e, dergi haline getiriyorum ve belli bir süre sonra e, gerçi bu ciltleme işini e, Tayyip Atmaca e, ağabeyimiz e, merakından dolayı Eskişehir'de yaptırmış. Hani derginin ilk çıkardığı yer anlamı e, yer e, olan Eskişehir'de derginin başlangıcı, şu anda Kahramanmaraş'ta dergi dergiyi devam ettiriyor. E, ve orada bir e, mücellit e, marifetiyle bu dergiyi e, e, ücreti e, mukabilinde e, dostlarının adresine gönderiyor bunu. Çok güzel oluyor. E, benim için de en azından <clears throat> dergiyi tekrardan, yani altı ay önce okuduğum e, dergi sayılarını hazır e, ve nazır olarak masamda görme, e, kütüphanede görmemin sevincini ve mutluluğunu yaşıyorum. E, mesela e, on Mart iki bin on dokuz yılında e, Hece Taşları e, aylık şiir dergisi e, Bahattin Karakoç dosyasıyla, merhum Bahattin Karakoç dosyasıyla e, karşımıza çıkmış. E, ben bu dergiyi fotokopicide e, götürüp e, P D F ortamında e, çıkarmıştım. Şu anda da böyle bir şeyde de karşıma e, çıkması beni mutlu etmişti. Şimdi dergi hakkında böyle bir e, birkaç e, bilgi daha, mesela derginin arkasında da gördüğünüz gibi tam bir cilt e, şeklinde hem bir kitap e, şeklinde olmuş. Böyle bir e, çalışmayı görüyorsunuz. Şimdi e, dergi e, Hece Taşları Eskişehir'de e, sabırla yoğrulur. Kahramanmaraş'ta zamanla bir e, birikime e, dönüşüyor. E, dergi e, güncele, e, gündeme kendini teslim etmiyor. Yani en nihayetinde bir edebiyat dergisi. Tabii edebiyat dergisi güncele, gündeme teslim, e, kendini teslim etmiyor ama e, çok mu uzak e, sosyal hayattan? Hayır. E, sosyal hayattaki akisleri, e, siyasal hayattaki akislerin e, edebi bir şekilde okura yansıtılması e, şeklinde bir çaba harcıyor. Hem derginin yazarları, e, yani Hece dergisi olduğu için derginin şairleri diyelim. Bu şekilde bir hassasiyet sahibi. Yani nasıl ki e, bir e, bebek, e, hani la teşbih diyelim de e, bir bebeğe siz e, büyüklerin yediği yemeğe yemeği vermediğiniz gibi ilk etapta süt ve daha sonra çocukluk evresinde çorba veriyorsanız edebiyat okurlarına da Tayyip Atmaca ve dergiye eser gönderenlerin eserlerinde bir böyle bir bilinç var, böyle bir şuur var diyebiliriz. Evet, derginin <clears throat> şurada ilk kapağında gördüğümüz gibi ilk sayılarında e, şair fotoğrafları yer alıyordu. Bu galiba e, yirmi dört sayı devam etti. Mesela ikinci sayıda bakalım kim var? Bir sonraki sayıda, evet, <clears throat> e, Abdurrahman, e, Abdurrahim Karakoç, e, Mihriban, e, Allah rahmet eylesin, e, kıymetli üstadımızın e, kapak fotoğrafı var. Bu kaçıncı sayı? Bu da e, on beş Haziran iki bin on dokuz e, ve e, elli, elli ikinci sayı olarak elli ikinci sayı olarak karşımıza çıkıyor. Dergi burada bir künyesi var. E, künyenin yanında e, ilginç bir şey e, ben dergide keşfettim. Mesela bu ilginç şey e, nedir? E, yanaşık hece dediğimiz e, bir e, hece e, yapısı, e, mesela yanaşık hece ilk defa dergilerde e, nesir ile nazım arası bir şey e, Tabii e, Nazım'dan ziyade Nesre daha yakın ama ilk satırda on birli e, hece ölçüsünü yakalayabilen bir giriş yazısı var. Bu, bu buna e, Tayyip Atmaca yanaşık hece diyor ve kendisinin böyle bir adlandırılması. Biz de burada söylüyoruz. Edebiyatımızda, Türk edebiyatında e, literatüre girmesi açısından önem e, arz ettiğini düşünüyorum. Mesela e, ilk e, paragrafı ben buradan bir okuyayım. E, lamba yandı, ben camında üşüdüm. Ben bir şiir avcı, avcısıyım ağalar. İlk ava babamla birlikte çıktık. Seyrani gösterdi hiciv kuşunu. Derdi çoku çok okudum, dertlendim. Hayati Vasfi'yi, Ahmet Çıtak'ı yola çıktığımda öyle tanıdım. Abim Salavan'da, ben Engizek'te. Gönlümün evsininde yatarak onun ürküttüğü kuşu ben vurdum. Benim ürküttüğüm kuşu o tuttu. Herkes gitti, bir ben kaldım celada. Başı kurtaramadık her gün belada diye devam ediyor. Bu burada her e, mısrada e, yani <clears throat> teknik olarak ben bunu hesapladım. on bir e, e, hece ile e, karşılaştım. Şimdi böyle bir e, durumla karşı e, karşıyayız Hece Taşları dergisinde. Hece Taşları dergisinde şu yapıyı da ben fark ettim. Yani mesela Hece Taşları dergisinde e, şöyle bir e, durum daha var. E, e, Nabi e, şeyini gördüm, sayısını gördüm. E, Şair Nabi sayısını gördüm. E, ve onun yanında e, yine e, yani diğer halk şairlerinin e, yanında Şair Nabi'yi gördüm. Şimdi Şair Nabi'yi e, burada e, koymakta ki mesela e, Şair Nabi malumunuz e, bir e, divan edebiyatı e, tarzında, yani heceyle şi- şiirini hiç yazmamış bir şair. E, fakat Şair Nabi'nin divan e, divanında e, halk e, kültürüne, e, halk folkloruna dair e, birçok ögeyi bulabiliyorsunuz. Yani samanlıktan e, köylere, köylerdeki e, tarım e, işlerine dair, çiftçilikten, e, buna benzer e, yani devletin diğer e, işleri, memleketin ahvali hepsi Nabi'nin divanında kendini e, tezahür ettiriyor. E, burada aslında Tayyip Atmaca e, Şair Nabi'nin e, Kapağını, e, Şair Nabi'nin resmini e, <clears throat> kapağa koymakla e, yani daha önce söylenilenin, hani resmi e, söylemin e, ya da edebiyat e, tarihimizde yaygın e, bir yanlışın aksine nedir bu yaygın ve yanlış e, akis? E, halk ile divan edebiyatının e, ayrı olduğunu, halk edebiyatı, mesela liselerde halk edebiyatı, divan edebiyatı, işte ondan sonra e, e, tekke edebiyatı diye böyle üçleme diye ayrılmalar oluyor ya, aslında burada e, Tayyip Atmaca e, halk edebiyatıyla divan edebiyatın bir bütün olduğunu hem e, şiirlerinde haykırıyor hem Nabi'nin e, bu e, resmini buraya koymakla da bir iddiada bulunduğunu e, söylemek istiyoruz. E, yani mesela e, başta da söyledik, Şair Nabi'nin e, heceyle yazılan şiirleri yoktur. Ama mesela Yunus Emre'nin e, ve Yunus Emre'nin e, şiirleri de var. Yunus Emre'nin şiirlerinin e, çoğu da e, hece şiiriyle beraber Yunus Emre'nin e, divan tarzında yazıldığı, beyit formunda yazıldığı ve aruzla e, yazıldığı e, herkesçe e, malumdur. İnşallah bir diğer videoda e, yine e, bu hece taşlarının e, tanıtımına devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.